Yunus peygamberin hikayesini çoğumuz biliriz, değil mi? Allah'ın emrinden kaçtığı için dev bir balık tarafından yutulan o meşhur peygamber. Bu hikaye genellikle bir iman ve itaat dersi olarak anlatılır. Evet, işte bu. O hepimizin aşina olduğu, kelimesi kelimesine anlaşılan geleneksel yorum. Ama bugünkü analizimizde bu bilindik bakış açısına biraz farklı bir yerden yaklaşacağız. Ya bu hikaye birebir yaşanmış bir olaydan ziyade hepimizin kendi içinde yaşadığı bir yolculuğun sembolik bir anlatımıysa, gelin bu metaforların ardındaki anlam katmanlarına birlikte inelim. Bu sembolik yapıyı çözmeye ilk adımdan başlayalım. Yunus'un o meşhur kaçışından. Bakın, burada çok kritik bir kelime seçimi var. Kur'an'da Yunus'un kaçışı için kullanılan ifade sadece ayrılmak değil, ezebeka. Bu öyle sıradan bir çekip gitmek değil. Bu altında ezildiği ağır bir sorumluluktan, o görevin verdiği utanç duygusundan bir firar aslında. Sadece bu kelime bile Yunus'un omuzlarında hissettiği yükün ne kadar büyük olduğuna işaret ediyor. Peki nereye kaçıyor? Dolu bir gemiye. Şimdi bu yoruma göre bu gemi bildiğimiz bir tekne değil. Aslında hepimizin hayatında olan bir şeyin sembolü. Bizi asıl amacımızdan alıkoyan her şey, bitmek bilmeyen işler, para kazanma hırsı, maneviyata hiç yer bırakmayan o koşturmaca, kısacası hepimizin dikkatini dağıtmak için zaman zaman sığındığı o dünyevi meşgaleler. Ve bu gemiye atlayınca ne oluyor? Kura çekiliyor ve kaybediyor. Ama bakın buradaki asıl olay şu, bu kör bir talihsizlik değil, manevi sorumlulukların yerine dünyevi şeylerle dolu o gemiyi seçtiğin an aslında sonucu baştan belli. Bu bir şans oyunu değil, yaptığın seçimlerin doğal bir sonucu. Şimdi gelelim hikayenin en ikonik, en bilinen kısmına, balık meselesi. Bakalım bu sembolik okumada o balık neyi temsil ediyor? İşte bu slide iki bakış açısını çok güzel özetliyor. Sol tarafta bildiğimiz biyolojik bir balık var ama sağ tarafta ise metaforik bir balık var. Nedir bu? Kişinin kendini sahte değerlere, materyalizme, dünyevi hırslara kaptırması hali, adeta bunlar tarafından yutulması. Manevi bir ders olarak okunduğunda ikinci yorumun çok daha derin bir anlamı var, değil mi? Peki neden bu metaforik yorum daha akla yatkın olabilir? Saffat suresindeki yüz kırk dördüncü ayet bize bir ipucu veriyor. Eğer tesbih edenlerden olmasaydı, dirilme gününe kadar onun karnında kalırdı. Bir an düşünelim. Gerçek bir balığın kıyamete kadar yaşaması biyolojik olarak pek mümkün değil. Ama bir insanın manevi bir karanlığın içinde, yani o metaforik balığın karnında sonsuza dek kaybolması, işte bu gayet mümkün. Yani ayetin kendi mantığı bile bizi sembolik yoruma daha çok yaklaştırıyor.
Ve işte geldik hikayenin kırılma anına. Yunus'un o karanlığın tam ortasından ettiği o dua, her şeyi değiştirecek olan dua. Burada çok ince ama çok önemli bir ayrım var. Tesbih ve zikir. Bu yoruma göre tesbih, insanın fıtratından yani yaratılış özünden gelen doğal bir yöneliş, zikirse vahiy yoluyla gelen bilinçli bir anma, bir idrak etme hali. Bu neden önemli? Çünkü bu yoruma göre Yunus'un yaptığı henüz peygamberlik vahyi gelmeden tamamen içinden, fıtratından gelen bir tesbihti. Yani bu ne anlama geliyor? O dua, atanmış bir peygamberin görevi süresinde ettiği bir dua değil. Aksine, özüne dönmek isteyen herhangi bir insanın en saf, en temel, en insani yakarışıydı. Ve işte o meşhur dua. Bu sadece bir yardım çığlığı değil farkındaysanız. Bu müthiş bir öz eleştiri, hatayı kabul etme ve tam bir teslimiyet anı. Ben kendime zulmedenlerden oldum diyebildiği an, kurtuluşun başladığı an oluyor aslında. İşte tam da bu yüzden bu duaya manevi bir dirilme deniyor. Onu sadece fiziksel bir hapisten değil, ruhsal bir ölümden, o karanlıkta sonsuza dek kaybolmaktan kurtaran şey buydu. Peki, bu duadan sonra ne oldu? Yunus o karanlıktan dışarı atıldığında hikaye bitti mi yoksa aslında yeni mi başlıyordu? Kendini bomboş bir arazide, bitkin ve tamamen savunmasız bir halde buluyor. Ama bu bir cezanın sonu gibi değil, daha çok her şeyden arınmış, yepyeni, tertemiz bir başlangıç gibi. Ve tam bu noktada ayetler onun üzerine gölge yapsın diye bir bitki bitirildiğinden bahseder. Bu yoruma göre bu bitki bir mucizeden çok bir hazırlık döneminin sembolü. Yunus'un orada bir süre tefekkür ettiği, dünyevi kaygılardan arındığı ve asıl büyük görevine hem zihinsel hem de ruhsal olarak hazırlandığı bir süreç. Peki bu kadar zorlu bir dönüşümden sonra onu ne bekliyordu? Bakın, yüz binden fazla insan. İşte bu devasa görev, o hazırlık sürecinin neden bu kadar çetin ve gerekli olduğunu bize anlatıyor. Ve işte bu slide, bütün hikayeye bakışımızı değiştiren o kilit noktayı özetliyor. Popüler anlatımın aksine bu yoruma göre Yunus önce bunalıyor, kaçıyor, o karanlığın içinde uyanıyor ve ancak bütün bu insani mücadeleden sonra peygamber olarak görevlendiriliyor. Yani bu analizin temel tezi şu, Yunus, görevinden kaçan kusurlu bir peygamber değildi. Tam tersine, yaşadığı bu insani mücadele sayesinde bu mücadelenin içinden geçerek peygamber olan bir insandı. Mücadelesi peygamberliğinin bir parçası, hatta ön koşuluydu. Sonuç olarak Yunus'un hikayesi binlerce yıl öteden aslında bugünün insanına sesleniyor ve hepimize şu soruyu soruyor. Sizi asıl amacınızdan, kendi içsel yolculuğunuzdan uzaklaştıran o dünyevi gemi ne? Hayatınızdaki o dolu gemi hangisi? Belki de bu soru üzerine düşünmek, hepimizin kendi karanlığından çıkış yolunu bulmasına bir kapı aralar.